Merhaba arkadaşlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün saçım çok çirkin <laughs> görünüyor. Bugün benim kardeşimin doğum günü. E, Tuana'nın doğum günü. Bugün altı yaşına giriyor. Ve kardeşim artık büyüyor. Seneye de inşallah okula gidecek. E, ve gerçekten çok çok heyecanlı. Kendisine hep prenses diyor. Ve şu anda prenses gibi oldu. Birazdan size onu gösteririm. Hediyem, e, hediyemi hazırladım. E, şu an bekliyor hediye. <laughs> Arkadaşları, arkadaşlarımızı çağırdım. Arkadaşlarımızı biliyor, yani arkadaşımı biliyorsunuzdur, arkadaşlarımı. Ee, Zeynep, Meryem, Elif. Zaten bunlar, e, bunları diğer doğum günü vlogumda da e, onlar gelmişti doğum günüme. E, yani o, o vlogumu izleyenler görmüşlerdir. E, evet arkadaşlar, şimdi birazdan size pastayı gösteririm e, ve kardeşimi gösteririm. Ben hazırlandım zaten ama saçımın şişmesi hiç hoşuma gitmedi. E, tabii üstüm şu an hazır değil pek. Üstümü de hazırlayacağım. Ondan sonra e, sizlere kardeşimi göstereceğim. Şimdi videoyu durduralım. Evet arkadaşlar, üstümü değiştirdim. Bu şekilde. E, şimdi eğer gösterebilirsem kardeşimi göstereceğim. Evet, bu videoyu biraz geç çektim aslında. Şu an saat yedi buçuk. E, babaannem geldi. Yengem geldi. Yengemler geldi işte. Ee, bu şekilde ve şimdi kardeşim o masada oturmuş. Onu çıkarabilirsem göstereceğim artık. Evet arkadaşlar, kardeşim burada. Prenses gibi olmuş değil mi? Arkadaşlar nasıl göründüğünü yorumlara yazabilirsiniz. Evet, çok güzel olmuş. Nasıl hissediyorsun?
Yem.
<laughs> Mutlu musun?
Evet.
Pastanı beğendin?
Evet.
Evet, ayakkabını da göster istersen.
Tamam.
Ama ayağa kalk. Evet arkadaşlar, ayak, ayakkabısı bu şekilde kırmızı. Evet, bana bakar mısın? Evet arkadaşlar, kardeşim bu şekilde. Şimdi sen gidebilirsin. Birazdan pastanı göstereceğiz. Evet. Gerçekten çok çok mutlu ve arkadaşlar ve gerçekten hep hep bugünü bekli- bekliyordu. İşte arkadaşlar çok komik bir şey diyordu. Baba benim doğum günümü getirir misin diyordu. Ee, ama o beklediği gün geldi çok şükür. Artık altı yaşına girecek, okula gidecek çok şükür. Ee, okula gitmeyi de çok istiyor gerçekten. Büyümeyi de çok istiyor. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar bu kadar. Şimdi pastayı göstermeye çalışacağım.
Burası.
Evet arkadaşlar, Tuana'nın pastası bu şekilde.
Evet, bayağı bir güzel.
Çok süslü.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar diğer seferki gibi böyle e, şeyleri koyduk. Yine bardakları koyduk. İçinde işte çerez var. E, böyle şeyler var. Cips var. Gene fazla bilmiyorum ama bonibon var sanırım. E, bir de burada da sırf kolalar var. Bu şekilde. Evet. Çekiyorum.
Bir saat açıldı.
Bana da çekiyor.
Neyse güzel açılıyor.
Çekiyor.
Ya kamera çekiyor.
Yağmur açıklıyor. Yağmur sen kendine çıkıyorsun. Yağmur.
Bu çeksin.
Sen kamera çekiyorsun.
Google'dan e, YouTube'una gir.
Ha,
Ya ama.
Ya.
Açılıyor. Şimdi yakmanıza gerek yok çünkü bir saat açılmaz.
Oo.
Yok yok açılıyor zaten de.
Yunus'a ver, Yunus'a ver varsın.
Ya Meryem YouTube'dan aç.
Hala pencereyi kapat.
Kapatayım
mı ben pencereyi?
Tamam Reklam çıktı reklam.
Kapıyı da kapatabilirsin kapıyı.
Kapatsın, sön, söndürünce Tamam kapatma öyle kalsın öyle tamam.
Tamam ben açtım
Böyle kalsın. Açılıyor. Işıkları kapatan mı?
Tamam hadi siz.
Kapat ya.
Işıkları
Dur, yeniden başla.
Şey, maytapları maytap yapmıyor.
Yeniden başla.
Tamam bekle.
Emre'nin ışığı kapatayım mı?
Yunus açmış. <laughs> Bak ne güzel.
Belki daha güzel.
Yunus açarsa valla seninki daha güzel.
Işığı kapattım.
Esma çekiyorsun. Tuana'yı da çek.
Neyse ben fotoğraf çekeyim de.
Çocukları çek, bizi çekme.
Açılmış.
Anne anne.
Yok şimdi değil. Onlar bitti. Bitti çocuğu.
Şarkı var artık. Sonra neydi?
Benim Tuana'yla birlikte çek.
Tamam şimdi. Ay çok fazla
Dikkat et, arkanda şey var.
Doğum günü kutlu olsun sana.
Lambayı.
Kapat kapat kapat. İyi ki
İyi ki doğdun Tuana. İyi ki doğdun Tuana. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Çektim anne.
Mutlu yıllar sana.
Hadi.
Ee, istersen
Tuana buraya bak. Tuana.
İyi ki doğdun Tuana'm.
Tuana.
İyi ki doğdun Tubiş.
Çektin mi?
Anne alayım.
Tuana buraya bak.
Anne.
Tuana oraya bak, oraya bak. Meryem seni çeksin.
Tuana bak. Tuana buraya buraya.
Oraya.
Esma çekiyorsun.
Bu ne be? Abla çıktı. Anne abla çıktı.
Bir şey olmaz.
Aa anne. Anne bu sana anne yiyiliyor.
Dur, dur, Dur Tuana'ya verelim. Tuana hadi kesin.
Seni çekiyorlar bak seni çekiyorlar.
Hadi keselim hadi. Esma kesiyor bak.
Hı hı.
Hı hı.
Bir tane kesin.
Aha ne?
Küçük.
Küçük şimdi.
Tuana yüzü çek.
<laughs>
Elif gözüküyorsun.
Asel eskiyor.
Asya'da çekiyorsun bak Asya'ya bak Asya'ya bak.
Bak Esma, Esma bak.
Elif Elif sen bu tarafa gel, kardeşi o tarafa gelsin. Elif Elif hemen
Mama.
Esma arkadaşlarını da çek.
Ya anne bunu alayım mı kartın?
Ne çekme?
Anne bunu alabilir miyim?
He anne dur.
Alayım mı?
Esma çekimi biterse bana.
Dur çekti mi?
Güzel babaannem var.
Sen de kalsın.
Evet kardeşlerim.
Şeyde de o Esma.
O yenilmez ki.
Hiç olmadı.
Evet arkadaşlar şu an bir şeyler yiyoruz.
Beni
Beni göster. Ben göstermiyorum.
Seni göstereyim, hayır. <laughs>
Beni gösterebilirsin. Beni göster.
Ya.
Ben gösterme sakın.
Ne yapıyorsun?
Sen beni göster.
Zeynep, Zeynep.
Arkadaşlar e, şu an yiyoruz işte yemeklerimizi, işte
Sonra bak senin şeyin ip var.
Abime benim yemeğim.
pastalarımızı.
Saldırın. Ya bunda hep ip var.
Ya ya bir durun, çok videoma karışıyorsunuz.
Kızım boğazına kaçmak
Evet arkadaşlar.
Ben onun kardeşiyim.
Git.
<laughs> Birisi tuzak. Tuana'nın şeyinin içine bir sürü şey koymuşlar.
Evet kapat diyorum. Hmm, yeter.
Kızının bebesinin nenesini.
Ya arkadaşlar her zaman böyle yapıyorlar.
Aa, ben bir şey. Beni çevirsene, beni çevirsene, beni çevirsene.
Şu an bir şeyler yiyoruz.
En sakin bir